Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Game of Emre kanalına hoş geldiniz. Ben Emre ve bugün kanalımda arkadaşlar sizlerle birlikte bir YouTube'da tanıştığım bir arkadaşım var. M N B Melis Naz'ın kanalına bakacağız arkadaşlar. Bunun gibi böyle daha çok sizin de kanallarınıza bakmamı istiyorsanız aşağı benim de kanalıma bak olarak yorumunu yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar ve sizin de kanallarınızda bir herkes ayrı olarak kanallarına bakacağım ve abone olup da bildirimlerimi açacağım. Evet. Çok büyük konuştuk. Evet. Çok büyük konuştuk. O zaman direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk başta Elif'e kışkırtma videosunda ben de varım arkadaşlar. O videoyu izleyeceğiz. altmış aynen altmış.
Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba Mesut'a hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Elif arkadaşım, yani korku tüneline kışkırtma yapacağız. Şu an o burada arkadaşlarıyla sohbet ediyor ve ona diyeceğim ki Elif taş, taş kağıt makas oynayacağız.
Aynen o kışkırtmayı da arkadaşlar benim fikrimdi. Ee, zaten aynı mahallede oturuyoruz. Bir yandan da orada tanıştık yani zaten.
Cezalı challenge yapıyoruz.
Evet bakın arkadaşlar o köşe tarafında ben varım şimdi.
Hemen başlayalım. Elif çok ümitli, ben yeneceğim, ben yeneceğim diyor ama
Yine fenomen olduk. <laughs>
dur, gelin şuraya. Şöyle önüme.
Orada el hareketi yapıyorum mesela şu tarafa doğru getir diye.
Ben tekrar şuraya geç Tamam. Elif. Tamam. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Tamam devam edin, devam şaka.
Video var Elif. Taş, kağıt, makas. Şimdi bir tane toprak.
Abi abi ya. Tamam şaka yapıyoruz ya.
Ama üç tane de. Üç tane. Ha tamam. Taş, kağıt, makas. Kağıt, makas. Tamam, üç tane oldu.
Kışkırtma başlasın. <laughs> Gel Çınar beraber izleyelim gel.
Neden? Benim sandalye nerede?
Döktüm içine boşalttım onu ya.
Abi kışkırtma ya.
Ya Elif.
Başarılı geçmişti arkadaşlar bu kışkırtma. Ve buna da sekiz görüntülenmemiş, bir kere bile beğenmemişler. O zaman biz de beğendik. dört X challenge yapmış. Biz de bakalım. M N B Melis Naz. Ona kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ilk başta gördüğünüz gibi çıktı. İlk başta çıkıyor genellikle.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört Risk Challenge yapacağız. dört Riskimiz burada. Monster High acayip dönüşüm oyuncağında. Aha, Barbie'nin pijaması.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık dört X'ler zaten yasaklandı.
dört iki ve çekeceğimiz şans kartları ve
Yani genellikle BİM, Şok gibi, A yüz bir gibi yerlerde yapılabilirsiniz. Ama böyle market olsun, bakkal olsun öyle yerlerde hayatta yani zor bulursunuz.
kartlar. Yemek için sabırsızlanıyorum. Allah düştü. İlk ben çekeceğim.
İlk Melis çekecek.
Bu videosunu da beğeniyoruz arkadaşımızın.
Bakalım başlıyor.
Ee, biraz ilerletelim. Bunu da beğenelim.
Ben çekeceğim ve bitireceğim.
Versene.
Dur bir dakika ya.
Hayır. Sen çeker bir de ben çekeceğim, o bitti.
Bunlar oturmuşlar yemeği yiyorlar.
Bitti ama. Bir dakika.
Eyvah Melis'e soru.
Zeynep'in gülüşü hastayım ya. Böyle.
Ha iyi. Şu nasıl yani?
Bu videoyu da beğendik arkadaşlar. Hemen oda turuna geçelim bakalım.
Hayır be, soru ya.
Hemen. Ve burada şunu da beğenelim. Bir beğenme var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. M N B Melisa'da hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Melis.
Bugün sizlerle oda turu videomu çekiyorum. Odamın kapısında kirli ve temiz selelerimiz var. Ve yan tarafında bornozlarımız var.
Var.
Bu benim bornozum, benim.
Bornozumuz var. <laughs>
Uzun. Odamın kapısını açtığımızda
Niye böyle ince ses konuşuyor ki ya?
odamda gözüme ilk çarpan şey şapkayla çantam.
M N B Melis. Lütfen ince sesle konuşma.
Biliyorsunuz, odaklıyım şöyle.
Tamam, şapkayı anladık.
Biliyorsunuz yaz aylarında şapkalar çok iyi oluyor.
Hadi canım.
Ben de yaz aylarında şapkamı takmayı çok seviyorum. Bu da benim çantam.
İşte arkadaşlar sizin de böyle kanallarınıza bakacağım böyle.
Hep çarşıya falan çıkarken göz öne, göze ay, önemlilikle o çantayı takıyorum.
Bakacağım yani. Hem de abone olup da takip edeceğim.
Çünkü küçük ve taşınması kolay.
Bildirimleri de açacağım.
Burada ayakkabı kutularım var. Sandaletim ve topuklu ayakkabımın kutusu var. Burada okul çantam var. Okulda kullandığım. Burada halamla ikimizin ceketleri var. Burası da çalışma masam arkadaşlar.
Kamera değiştirdir.
Burası da var.
Bu arada hemen videomuza bakalım arkadaşlar.
Bu benim kırmızı sandalyem.
Videomuz hala daha dört dakika olmuş ve devam ediyoruz.
Burada genellikle çözdüğüm fen bilimleri ve matematik not defteri diye test kitaplarım var. Reklam yapmak olmasın da.
Ha bakkal almayacağım mı?
O video telif yemesi lazımdı.
Burada okumayı, bu Elif'in en sevdiği masal kitabı.
Telif.
Bunu okuyor genellikle ve bunu da Elif çözüyor bize geldiği kaldığında. Ben de Sevgili Salak Günlüğü okuyorum. Ve Winx dergisi okuyorum arkadaşlar.
Sakin.
Bebekçi olmasın ama Winx dergisi de çok güzel oluyor.
Tamam, şimdi burada en yakın arkadaşımı arkadaşımla ben.
Daha doğrusu. Dergileri arkadaşlar genellikle çok bayılıyorum.
Arkadaşlıklarını anlatıyor. Bu video iki beğeni atmış. Hatta biz de beğenelim. üç beğeni olsun. yirmi iki görüntülenme.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba Melisat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru cevap tarzında bir şey yapacağız. Fakat en iyi arkadaşımla birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu yapacağız. Tabii ki de Sude ablanın bize sorduğu sorularla Zeynep'in Zeynep bu arada onu.
Bilgi kutusu yazmış. Hebele hübele küçük keke güzel olmuş videon. Teşekkürler.
<laughs> Evet, e, Ayşe abla cezalı olacak. En fazla bilemeyen o cezayı Sude abla bulacak ve o cezayı biz hak edeceğiz.
Hebele hübele hebele hübele.
Hemen geçelim.
Suda çekiyor demek. Arkadan nene geliyor.
Birinci sorum. E, ha- tartışmadan sonra ilk önce hanginiz özür diler?
Ben Zeynep.
Tamam, ikiniz de bildiniz. O zaman bir bir sayıyorum bunu.
Tamam, bana bir bir sayfası beni de bir bir sayar mısın? Şimdi on üç görüntülenme olmuş arkadaşlar. Bu videosu da basketbol challenge, biz de beğenelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba Melisa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle basketbol challenge yapacağız.
Lip balmlarım.
Ee, nasıl yapacağız?
Çok uzatmayacağım, hemen şuraya nükleer tostlara da bakalım.
Basketbol challenge yapacağız.
Nükleer tost yapmışlar. Bu videoda beğenelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba Melisa'da hoş geldiniz. Bugün sizlerle nükleer tost yapacağız. Hemen geçelim. Aç bitir.
Bakalım ya nasıl yapmışlar. En sonuna kadar çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Videoyu siz de canınız sıkılır.
Allah burayı çek. Üstüne koyuyoruz ve bunu bastırmamız gerekiyor oraya yapışması için.
Oo.
Ne kadar mantıksız.
Tostçu Melisnaz. Bence bu videoya abone gelin.
Oo, tost pişmiş.
Evet arkadaşlar, e, yapmış.
Burada azıcık pişireyim. Güzel bir sunumla nükleer tostumuzu yaptık.
Oo.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Halasını da çekmiş orada. Evet arkadaşlar, videonun burada sona eriyor. Bunun gibi böyle daha çok sizin kanallarınıza bakmamı istiyorsanız aşağı benim kanalımda bakar mısın videosuna da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bu kart bu arkadaşımıza da e, abone oluyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abone olup beğeniyoruz.
M N B Melisa'da hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, e, umarım siz de aşağı yazarsınız.
Bugün sizlerle nükleer tost yapacağız. Hemen geçelim.
Ben de sizin kanallarınıza bakarım.
Aç bitir gerekiyor.
Herkese bay bay.
Bunun adı neydi hala?